Yemin ettiği dönemde arkadaşlar yönetim kurulu üyeleri kahveyi evlerinden getirip bir şişe Nescafe'yi sadece barodan sıcak su alıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Baronun bugünkü imkanlarına bildiğim kadarıyla koridorda bütün avukatlara sınırsız çay kahve hizmeti veriliyor. Bu imkanla bir. Ayrıca özellikle burada sadece bunu söylerim demiştim. Unutmadan söyleyip kapatacağım. Yönetiminizi kutluyorum. Gerçekten içtenlikle kutluyorum. iki bin on dört Genel Kurulu'nda staja ilişkin benim bakışımda sabote olduğunu düşündüğüm karara rağmen ilkelerimizi, çalışmalarımızı hiç aksatmadan doksan ikilerde başlayan staja ilişkin çalışmalarımızı aynı kararlılıkla, aynı etkinlikte yürüttüğünüz için dirayetinizden dolayı Sayın Başkan'ın şahsında yönetim kurulu üyelerinin tamamını, Sayın Arıkan'ın da bu işe ayrıca emek ve mesai harcadığı için kendisini tebrik ediyorum. Umut Bey ile Kaan Bey'in söyledikleri zaten e, mesleğimizle, e, uygulamayla ilgili sorunları ortaya koyuyor. Mesleğimize olan saldırılar da yeni değil, umutla birlikte aşacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi <clears throat> Salih Bey'in mikrofonu verir misiniz? Salih Bey'in söylediklerinin tamamına katılmamak mümkün değil. Biz şu hikayeyle büyüdük. Ankara Adliyesi yapıldığında zannediyorum bin dokuz yüz seksen sekiz veya seksen dokuz yılında hizmete girdi. Ben o zaman stajyerdim. seksen dokuzdu galiba. Evet, ben direkt burada başladım. Oradan iyi hatırlıyorum. seksen dokuzdu galiba. Ankara Barosu'na koridorun tamamını teklif ettiler. Şu anda bulunduğu yer yarım koridor biliyorsunuz. Tamamını teklif ettiler. Ama o dönemin yönetimi bir kuruş para olmadığı için biz burayı nasıl tefriş edeceğiz? Masa, sandalye koyamayız buraya. O yüzden istemiyoruz demek zorunda kaldı. Bugün Ankara Adliyesi'nde avukatların sahip olduğu odalar ellerinden alınmak durumunda kalıyor. Evet, e, aynı odada çift hakimler oturtuluyor falan filan, e, böyle sıkıntılar. <clears throat> Söylediğiniz doğru. Herkes çayını kahvesini yöneticiler yanlarında taşıyorlardı. Ne zamana kadar? iki bin bir yılındaki evet, dört bin altı yüz altmış yedi sayılı e, yasal değişiklikle bin yüz otuz altı sayılı avukatlık kanunu değişti ve baro pulu geldi. İşte o dönemin yöneticilerinden birisidir Salih Akgül. Ee, Başkanımız Hakkı Suha Bey e, o dönemde mecliste yatıp kalktı.
Sağlığını kaybetti. Sırf bu yasa çıksın, bu pul çıksın diye mecliste geçirdi yirmi dört saatlerini uyumadan. Tek tek milletvekilleriyle görüştü. Yani tek kelimeyle Allah razı olsun denir. Bugüne getirilmesinde onun çok büyük katkısı var. Onun ekibinin çok büyük katkısı var. Özdemir Özok çok çalıştı. O da mecliste gerçekten sıhhatini kaybetti e, milletvekillerinin peşinde koşacağım diye. Niçin yaptı? Kendisi için mi yaptı? Hayır. Kendisinin buna ilişkin ne Hakkı Bey'in ne e, Özdemir Başkan'ın ne paraya ne pula ihtiyacı vardı. Ama bütün gücüyle bu pulun çıkması için uğraştılar. Kötü mü yaptılar? İşte sabahtan beri konuştuğumuz dayanışma bu pul sayesinde sağlandı. O yapıştırdığımız altı buçuk liralık pulların birikmesinden bugün barolar bir sürü mal mülk sahibi olmaya başladılar. Eğitimler verebilmeye başladılar. Ha, eksiğimiz yok mu? Evet. Sevgili Umut'un söylediği, siz istediğiniz kadar maddi e, şeylere sahip olun. Biraz önce söylediği şey hala beynimin içinde dolanıyor. Benden birkaç gün önce ruhsat alan arkadaşım <laughs> bana iş yaptırmaya başladı diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki stajyerlikten avukatlığa geçiş statü değiştirmek gibi görülüyor. Ama değil. Biz burada stajyer arkadaşlarımıza da meslektaşımız diyoruz. Ve staj kurulumuz da böyle davranıyor. Siz bizim meslektaşımızsınız. Aramızdaki tek fark ruhsat sahibi olmamanız ve o avukatlık sanatını öğreneceğiniz bir yılın önünde olmanız. Ama zannediyorum bazı arkadaşlarımız da bu e, sıkıntıyı yaşıyoruz biz. E, bir süre sonra statü atlamak, işte egosal bir takım Kaan'ın bahsettiği şeyleri yaşıyor insanlar. E, umarım onu da bir eğitimle mi çözeriz, başka bir yolla mı çözeriz bilmiyorum. Umut'un fikri vardır, ona soracağım. Ama daha önce arkadaşımız söz istemişti. Buyurun.
Ee, öncelikle iyi akşamlar. Panel için teşekkür ederim. Ee, İrem Nur Ceylan, bir yıllık avukatım. Ee, mesleki itibarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, hakimlerin, savcıların, iktidarın hani bizi bir takım e, mesleki itibar yönünden hani sarstığını kabul etmekle birlikte bu mesleği bir bakıma da halkın ve bizim de itibarsızlaştırdığını düşünüyorum. Öncelikle e, ben e, staj döneminde şu anda sanırım staj eğitim biraz daha değişti. Bizim dönemimizde e, iki saatlik kısma bir seminerci geliyordu. Kendileri para konusunda mesela biz bunu para almadan yapıyoruz. Hani onlar da aslında bize bir e, sanki lütfediyorlarmış tarzında e, ders anlatıyorlardı. İkincisi, ben stajımın altı aylık döneminde e, sınava hazırlanarak geçirdiğim için sadece e, mahkemedeki duruşmalara gittim. Bir avukatın yanında çalışmadım. Zaten kanunen de çalışmak yasak diye biliyorum.
O dönemde e, ağır cezadaki duruşmaya girdiğim bir gün yaklaşık beş kez e, üst üste C M K'dan gelen vekillerin e, duruşmasına tanık oldum. Kendileri C M K'dan geldiğini söyleyip e, herhangi bir savunma yapmadan dışarı çıktılar. Bence bu konuda da bir çalışma yapılması gerekiyor ya da bunun denetlenmesi gerekiyor. Hani e, yeni e, ruhsatını almış avukatlar hani bir şekilde para kaynağı olduğu için e, C M K'ya başvuruyor ama bu iyi değerlendirilmiyor bence. Onun için hani yani bunun, bunun düzeltilmesi gerekiyor. İkincisi, halk açısından baktığımda ben ego açısından bir tatmin yaşayamıyorum şu an. Çünkü insanlar avukatlığı bir meslek <laughs> olarak görmüyor. Hatta yakın çevremden de şöyle tepkilerle karşılaşıyorum. Hakimliğe yükselebilme imkanın var mı? Hani <laughs> böyle olunca insan şaşırıyor, yani ne yapmam gerekiyor? Hani bilmiyorum, bu sanırım biraz da iktidarla ilgili bir durum. Hani hakimlik, savcılık sınavının öneminin artırılması, ne bileyim para açısından insanlara bir güvence getirmesi. Bunları ben bir problem olarak görüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli şeylere değindiniz. Ee, evet, C M K avukatlığında mutlaka bir çeki düzen verilmesi lazım. C M K tarifeleri e, insanlığa aykırı, bırakın avukatlığa aykırı olmasını, insanlığa aykırı tarifeler. Hem bir yandan diyorsunuz ki şu ücretin altında iş yapamazsınız, diğer yandan avukata o ücretin yarısından bile aşağısını dayatıyorsunuz. Bununla uğraşıyoruz ama inanın parlamenterlerin buradan giriyor, buradan çıkıyor, umurlarında değil. Üstüne üstlük geliştirelim, C M K avukatlarının daha iyi eğitim almasını sağlayalım diye sertifika programı yaparak C M K avukatlarını atarken şimdi Danıştay bir karar verdi, eğitim yapamazsınız diye. Buyurun. Şimdi bakın, bu durumda siz şunu söylüyor Danıştay, diyor ki zaten diyor avukat C M K okumuştur, yeterli C M K eğitimini almıştır, stajını da yapmıştır, o zaman C M K avukatı olarak çalışabilir diyor. Şimdi bakın mantaliteye bakın. Biz geliştirmeye çalışıyoruz ki e, Salih Bey'in söylediğini yani hepiniz duydunuz. Biz bunu kendimiz telaffuz etmedik ama yeri geldiği için söylüyorum. Staj aidatları tamamen elimizden alındı. Böyle bir ortamda geliyoruz. Artı daha önceki dönemlerde C M K ve adli yardım eğitimleri para karşılığında yapılırken biz onu da kaldırdık buna rağmen. Tek isteğimiz şuydu: parası bilmem nesi boş verin, avukatlar ödesinler o parayı, biz ödeyelim, yani yönetim olarak aidatlardan ödeyelim ama avukat arkadaşlarımız doğru eğitim alsın diye, kolay eğitim alsın diye onu da kaldırdık. Ona rağmen şimdi buyurun mahkeme kararıyla o eğitim de kalktı. Şimdi gelin bu eğitimi nasıl vereceğiz? Avukat arkadaşım şunu söylerse haklı.
Benim eğitim almama gerek yok. Bunu yapsam da ben müdafi olarak kabul ediliyorum. Savunma yapmama zaten gerek yok. Dediğiniz gibi ki yüzde seksen bunu duyuyoruz. Hatta çok uç bir örnek vereceğim. Biz yönetime geldiğimizde çocuk mahkemesi başkanları geldiler benimle. Dediler ki bana, yakında C M K'dan görev alan avukat arkadaşları şikayet etmek zorunda kalacağız. Hayrola dedim, ne oldu? Dedi ki e, C M K'da çocuk mahkemelerindeki yargılama avukatsız olmuyor. Ben bilmiyordum. Mutlaka avukatın duruşmada olması gerekiyor. Biz karar alamıyoruz. Ve avukatlar mazeret bile belirtmeden uzak duruyorlar, mahkemelere gelmiyorlar. Eğer siz bu konuda bir çalışma yapmazsanız biz avukatları savcılığa şikayet edeceğiz dediler. Hemen biz işte arkadaşlarımla bir araya geldik, oturduk, konuştuk, uyardık. Çocuk mahkemelerine giren C M K avukatlarını uyardık. Olacak iş değil. Gerçekten o arkadaşlarımız için çok üzülüyorum. Ee, sonuçta yargılananlar çocuklar. Yani çocukların hakkı bir celse fazladan yargılanması demek, insan haklarına, çocuk haklarına aykırılık demek. Çok haklısınız. Yani o kadar güzel tespit etmişsiniz ki. Ee, yani söyleyecek bir şey yok. Üstüne katabileceğim ancak bu kadar oluyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Ee, Başkan e, İrem, İrem mi Nur mu? İrem mi diyoruz? Tamam. İremcim, e, başkan şeyleri söyledi. Ben e, stajda şu anda e, böyle bir konuşma yapıldığına inanmak istemiyorum. Yani senin dönemin öyleymiş ama ben şimdiki arkadaşları e, birebir
Yani ben bize eğitim veren insanların da güzel bir eğitimden geçerek
anladım, anladım demek istediğini. Anladım. İşte biz o eğitimleri daha e, etkin vermeye çalıştık. E, daha doğru seçimler yapmaya çalıştık. Doğru seçim şudur. Yani bir e, belli bir kıdemden sonra herhangi bir avukat arkadaşım bir bilgi eksikliği olduğuna ben inanmam. E, ama e, bilmek ayrıdır, aktarabilmek ayrıdır. E, dolayısıyla biz buna dikkat etmeye çalışıyoruz. E, bunu da ama not aldım. Yani bu çok üzücü bir şey. E, diğer taraftan e, C M K ile ilgili zaten uzun uzun konuşuldu. E, ama sen bir kere sana düşeni yap, çizginden sapma. Yani diğer,
Ben zaten duruşmaya girdikten sonra bu şekilde yapacaksan ben o şekilde vekillik yapmak istemiyorum diye.
tamam işte sen yarın bir gün C M K yaptığında bu böyle böyle gelişecek. Halkayı böyle böyle büyüteceğiz. Ee, sen yarın bir gün C M K yaptığında ha öyle de oluyor demediğin sürece biz daha kötüye gitmeyeceğiz. Hiç merak etme.
E, onu da dikkate almak gerekir. Yani C M K hizmetinin kalitesi para bir yana e, doğru ama yapılan işin de adam gibi yapılması gerekir. E, yoksa para kısmı hakikaten onunla ilgili uğraşıyoruz ne yapılabilir diye. Bir sürü yasal bir, bir düzen var sonuçta. E, burada bir hikaye daha <laughs> anlatayım izin verirseniz. E, başka bir şeyle ilgili Salih abi gene arkamdan diyecek ki bu gitmiş Hollanda'ya da gitmiş diyecek ama şimdi e, bir <laughs> e, Hollanda Adalet Bakanlığı'na gitmiştik bir şeyle ilgili, bir heyetle, başka bir konuyla ilgili. E, şeyi merak ettim ben, adli yardım hizmeti veriliyor mu, nasıl diye bir ara boşlukta onunla ilgili birisiyle sohbet ederken e, adli yardım C M K, işte birisi biliyorsunuz e, özel hukuk, öbürü ceza hukuku, onlar da tek bir sistemmiş. Neyse şöyle bir hesap çıktı lafın kısası. İşte kaç kişi faydalanıyor avukat? Yaklaşık Hollanda'daki avukatların yarısı o sisteme dahil. E, kaç para veriliyor? Çarptım, böldüm. Bir avukata kaç para veriliyor düşüyordu biliyor musunuz? elli bin euro yıllık. Şimdi bu Hollanda devleti affedersiniz salak olduğundan değil. Veya Hollanda devleti işini bilmediğinden değil. Hollanda sokaklara para saçtığından da değil. Bu avukata yapılmış bir destek sübvansiyondur. E, bu tamamen bir anlayış göstergesidir. Bizde de tam tersine. Yani şunu diyebilirsiniz. E, tamam e, para bu kadarsa yapma kardeşim veya işte e, bu avukatın işte e, öyle de konuşuldu, başka yerlerde de konuşuluyor. E, avukatın da bu bir kamu hizmetidir. Kaan sen de öyle bir şey söyledin. Tam aynı anlama gelen değil ama e, kamu hizmetidir. Ama o zaman şöyle olur. Ben ben veriyorum kardeşim bunu derim. Devlet çıkıp oradan hava atmaz. Ben herkese avukat imkanı tanıdım, işte her isteyene avukat gönderiyorum demez benim kesemden. O zaman çıkar ben yaparım bunu, kendi kurallarıma göre yaparım. O zaman baro düzenler, kendisine göre düzenler. E, halk da toplumda bilir ki kardeşim bak avukatlar gelmiş böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ama bizdeki düzen tamamen çarpık. Devlet orada tabiri caizse hava atıyor. Diyor ki ben isteyene avukat sağlıyorum diyor lafa geldiğinde. Öbür taraftan onun sıkıntısını ben çekiyorum. Gece karakola gidiyorum, belediye otobüsü çalışmıyor ama bana diyor ki belediye otobüsüne bin diyor. Bir yandan da hemen gel diyor. Yani bu arada yaptığımız bir iyi şeyi de hatırlamak <laughs> lazım. Ee, en azından Berfu gülüyor arkanda bak. E, iyileri de söylemek lazım. Siz de söyleyin yani. Ee, en azından biz bu imkansızlık içinde onu yapmaya çalışıyoruz. Yani avukatın mesela karakola gecenin bir yarısı baronun tahsis ettiği arabayla gitmesi de Bir, bir, bir itibardır yani bunlara destek vermek, böyle şeyleri geliştirmek gerekir. Yani biz onu çok mucizevi bir buluş olarak söylemiyorum da bir araya gelip bu tür şeylere de akıl yormak, bir şeyler geliştirmek gerekir.
Ya şöyle, benim amacım hani baroyu yerden yere vurmak değil.
Yok canım, ben öyle anlamadık zaten.
Sadece hani zaten iyi olan her şekilde söyleniyor. Ben de o zaman hani stajı başka bir yerde yapabilir, yapabilirdim ama Ankara Barosu'nu tercih ettim. Çünkü karşılaştırdığımız zaman İstanbul Barosu'ndan mesela eğitiminin daha iyi olduğunu görüyorum ben arkadaşlarımdan duyduğum.
Bütün barolardan daha iyi.
Evet.
Evet.
Ama hani sonuçta daha iyi geliştirebilmek, daha iyi bir konuma getirebilmek bizim elimizde.
Tabii bizim istediğimiz kadar iyi değil. Ama bütün barolardan daha iyi ama bizim istediğimiz kadar, hayal ettiğimiz kadar, onun yarısı kadar iyi değil.
Ki hani bazı barolar adli yardım C M K bile açmıyorlar.
Evet.
Ankara Barosu bunu sağlıyor.
Hem, hem Seçkin Bey'e bir soru olarak hem de hep beraber biraz da tartışabileceğimiz bir konu olarak söylüyorum. Yani soru, soruyorum daha doğrusu. Yani sonuçta baro yönetimini kendi fikrinden ziyade biraz da baro yönetimi olarak değil de kendi fikrinden, kendi fikrini açıklaması için de hep beraber de tartışabileceğimiz bir konu olarak. Şimdi aylık, senelik Türkiye'deki avukatların, Ankara'daki avukatların C M K sisteminden elli bin T L kazandığını düşünelim. Bu sefer serbest avukatlık ne olacak? Adam diyecek ki ben zaten devlet veriyor sana bu parayı. Ben, ben başka niye bir avukatla çalışayım? Bir de onun haricinde e, hani Türkiye'deki önemli yargılamalarda gördüğümüz konular, işte Balyoz'dur, Ergenekon'dur, diğer bu yapılan büyük yargı, hani siyasi dava olarak düşünülen yargılamalarda ara sıra da konuştuğumuz bir konu. Orada çok eşsiz, hani özellikle ceza hukukunda çok önemli insanlar o davalarda müdafilik yaptılar ama ben yargılansaydım ben C M K'dan gelen avukata bakardım. Yani çünkü bir yargılamanın siyasi boyutunu düşündüğünüz zaman zaten avukatın orada ağzıyla kuş tutsa tabiriyle yapabileceği çok fazla bir şey yok. Gördünüz bir anda bir tekrar bir olaylar oldu, Anayasa Mahkemesi oldu. Şey, teröristler dışarı çıktı. Hani terörist olarak addedilen insanlar ondan sonra masum oldular bir anda siyasi çizgi değişince. E şimdi bir tane avukat gözüyle bakıyoruz ama sonuçta müvekkil çevresinden de baktığımız zaman C M K sisteminin çok fazla bir e, fiyat anlamında hani avukatları tamamen tatmin eden, müvekkile hiçbir yükümlülük veya maddi anlamda yükümlülük yüklemeyen bir sistemde bu sefer serbest avukatlığın şartları nasıl değerlendirilebilir? Onun haricinde de C M K işte müdafiliğinde biraz önce söylediğim gibi siyasi davalarda zaten sanık müdafiliği neredeyse artık hani o e, samanlıkta iğne aramaya benzerken bu sefer de zaten ya zaten nasıl olsa başımıza ne gel, o şey vardır ya Seçkin Bey, hani Kafka'nın Dava diye bir romanı. Orada adam yargılanıyor fakat neden yargılandığı bilmeden ölüyor. Yani bu iş budur. Biraz ona dönen bir sistemde bu sefer C M K müdafiliğinin bu kadar yüksek fiyatlandırılması serbest avukatlığın önünü çok keser.
Peki.
Şimdi yani C M K, şimdi konumuz C M K olmadığı için çok girmedik. C M K sistemi zaten yanlış. C M K'nın bütün yargılamayı kapsaması da yanlış. Yani orada kastedilen şey zaten o ilk soruşturma. Ben cezacı değilim, yanlış söylüyorsam hocam hemen düzeltir orada. Ee, onu yoksa e, her isteyene bu bir avukat atayıp bütün ceza avukatlığını öldürmek değil. Türkiye'de olan şey o. Ee, ama e, kişinin avukatsız kalmamasını devletin garanti etmesi. Asıl şey bu. E, o da işte tabii bir yere kadar işe yaradı, bunu kabul etmek gerekir. İşte o işkence iddiaları, karakolda, işte emniyette kötü muamele vesaire, bunlar ciddi şekilde azaldı Türkiye'de bir dönemki şeyleri düşünürsek. E, ama tabii alıp da onu tamamen sonuna kadar gidilmesi yanlış yani. C M K sistemini zaten e, elden geçirilme, geçirilmesi gerekiyor. Hakikaten ceza avukatlığı anlamında çok e, ciddi şekilde darbe vuruyor ve e, hani o alandaki gelişmeyi engelliyor. Onu düşün, öyle olduğunu düşünüyorum yani. O tabii daha birçok şeye girebiliriz de tabii bu konusu değil bu toplantının, o yüzden.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Zannediyorum Umut'un da bu konuda söylemek istediği bazı şeyler var.
C M K'dan konu açılmışken stajyer avukat arkadaşlarımız tarafından salondan gelmesini beklediğim bir soruydu ama e, bunu Hakan Bey ve Seçkin Bey'e ben sormak istiyorum. C M K eğitimi sadece neden stajını tamamlamış e, avukat arkadaşlarımıza veriliyor? Bunu C M K kuruluna birçok defa iletmiştik. Ancak kendilerinden gelen e, cevap şu şekildeydi.
Veririz, veririz. Başlayalım.
Staj sürecinin bir cevaptı sadece bu. Staj sürecinde e, C M K eğitiminin ver, verilmesinin yararlı olunmayacağı. İkinci cevaplardan birisi ise stajdan sonra stajyerlerin e, bu olgunluğa, C M K eğitimini alabilecek olgunluğa ulaşması.